Evet arkadaşlar, selamun aleyküm. Uzun bir aradan sonra yine bir video yapalım. Sizlerden gelen mesajlar, ara ara bakıyorum mesajlara. Genelde abi neden video yapmıyorsun? Ya arkadaşlar, kar, kış bu sene gerçekten kötü geçti. Zaten bu yem maliyetleri bizim canımızı çok sıktı. O yüzden biraz keyifsiz geçirdik diyebiliriz bu kışı. Tabii güzel yanları da vardı. Kar yağdı, güzel oldu. Toprak suya doydu. İnşallah üretici için, köylü, çiftçi için bereketli olur diyelim. İşte böyle baharda gelmeye başlayınca bizim de keyfimiz yerine geliyor. Aferin koçlarıma, yiyin bakalım. Aslanlarım benim. Bu koçlar arkadaşlar, bu yanındakinin babası. Öbürü de onun oğlu, 18 aylık. Bu da herhalde 4-5 yaşında vardır. Her neyse. Hollanda'dan getirdiklerimiz açık renkli olanlar. Onlar da geliştikçe, bakımlarını iyi yaptıkça hepsinin rengi normale dönecekler. Biliyorsunuz Facebook sayfamda sizleri bilgilendiriyorum. Ne yaptığımızla, ne ettiğimizle alakalı. Bütün koyunlarımızı koçladık. İşte bir süngerleme yapıyorum ben. Çünkü bizim gibi aile işletmeleri normal şartları beklersek ay gün zaman kaybımız oluyor. Giderler zaten almış başını gitmiş. O yüzden süngerleme yapıyoruz. Süngerleme yaptığımız için de gebelik kontrolünü 2 ay sonra gebelik kontrolünü yaptığımızda ne kadar boş var, dolu var. Tekrar kontrol edip gebe mi değil mi böyle devam ettiriyoruz. Satışla alakalı tekrar anlatayım. Bizim insanımızda zaten böyle geriye dönük araştırma yoktur. Hemen bir tane resim görür. İşte ona fiyat kaç para <laughs> gibisinden böyle arkadaşlarımız çok maalesef. Ama bir araştırsa şu Zwartbles ırkının verimliliğini, güzelliğini, nasıl kazançlı olduğunu kendisi karar vermiş olacak ama öyle bir şey yapmıyorlar. Biz de her videolarımızda mecburen böyle anlatmak zorundayız. 2022 yılı için arkadaşlar 6. 7. 8. 9. aylarım dolu. Her aya 50'şer tane kuzu yazıyorum. 50 veya 60 tane kuzu yazıyorum. 2 artı 1, 4 artı 2 vermiştik. <clears throat> Bu sene ne yaptık? Biraz adeti fazlalaştırdık. Neden? 100 tane daha anaç koyun getirdik kendimize. 100 tane ile beraber Gönen'deki kardeş çiftliğimiz Mehmet kardeşimizin çiftliğine de 100 tane getirdik. Behruz abimize. Onlarla beraber 300 tane Zwartbles anaç koyunla çalışıyoruz bu sene. 300 tane anaç koyunla sizlere Zwartbles damızlık teslim etmeye, satmaya devam edeceğiz. Bizim zaten işimiz bu. Geçen sene 2 artı 1, 4 artı 2 vermiştik. Bu sene ne yaptık?
6 artı 3 veya 5 artı 2, 6 artı 3 veya 8 artı 3 oranında listemize yazmaya başladık. Ben kesinlikle prensibim olarak biliyorsunuz burada fiyat yazmıyorum, konuşmuyorum, söylemiyorum. Çünkü dengesiz insanlar çok. Bunlarla uğraşacak zaman olmadığı için diyorum ki beni gün içinden arayın, gün içinde arayın telefondan. Fiyat bilgisini alın. Sormak istediğiniz birkaç kelimeyi de <clears throat> bana sorun, ben size cevaplandırayım. Sizler de tekrar Zwartbles koyununu bir araştırın. Bir araştırın, bakın hesabınıza, kitabınıza uyuyorsa, özellikle de yeriniz varsa kaporasının toplam rakamın 3'te 1 kaporasını alarak sizi de sıraya yazıyorum. Atıyorum şu an 10. aya yazıyoruz değil mi? 10. aya sizi yazdık. Bu 9. ay da olabilir. Yani ben her ay, her sene bir ay konti garantili gidiyorum ki kimseye mahcup olmamak için. O yüzden sizi aradığımızda kapalı bir araçla geliyorsunuz Bursa'ya. Çayınızı kahvenizi içerseniz, karnınız açsa doyururuz. Kuzularınızı da kendiniz seçip aracınıza yüklüyoruz. Evrağınızı da ister hemen yapıyoruz, isterseniz arkadan biz size evrağınızı gönderiyoruz. Siz de bulunduğunuz tarım işletme veya il tarım müdürlüklerinde evrağınızı götürüp teslim ediyorsunuz ve Zwartbles koyununa sahip olmuş oluyorsunuz. Bizdeki satış sistemi böyle arkadaşlar. Eğer Zwartbles ile ilgili merak ettikleriniz varsa bu yaz misafir kabul edeceğim artık çiftliğe. 2 senedir, hatta 3 senedir pandemi sıkıntısı olduğundan dolayı kimseyi kabul edemedik. Tabi bu arada gelen misafirlerimiz, görmek isteyen misafirlerimiz oldu tabii ki. Onları da zaten Facebook sayfamızdan paylaşıyoruz. Devlet büyüklerimizden gelen, ziyaret eden insanlar var. Bizim kapımız herkese açık. Bu sene herkesi davet edeceğim. Cumartesi, pazar günleri öyle bir program yapmaya çalışıyorum. Böyle 10'ar 15'erli arkadaşlarla her hafta oturup sohbet ederek. Satmak, almak hiç sorun değil. Benim öyle bir satışla alakalı bir sıkıntım, bir sorunum yok. Sadece <laughs> üretmeyle ilgili sorunum var. Üretmeyle ilgili de derken kazanç yönünde elhamdülillah. Yani çok parada gözümüz yok. Şu yem maliyetleri bizi bu sene perim perişan etti. Yani her şey 2'ye katladı, 3'e katladı. Yani bugün arabama biniyorum. 500 lira mazot koyuyoruz arkadaşlar. 15 kilometre gidiyoruz. 2503 lira yakıyor bizim arabamız. Yani neye bineceğiz? At arabasıyla mı gezeceğiz? Bir markete giriyoruz, çıkıyoruz. 350-400 liradan aşağı bırakmadan çıkamıyoruz. Yani bu ağlanmak değil size. Hayat şartlarını herkes gözden geçirsin. Artık ben de dahil sizler de hep beraber bedava para kazanmak yok ve bedava harcamak da yok. Bunun farkına varalım diye böyle şeyler konuşuyorum. Yanlışsam kusuruma da bakmayın.
İyi işler yapalım. Birlik beraber olalım. Yani Zwartbles ırkını araştırın. Mutlaka kapınızda, ahırınızda olması lazım. Bir de Bandırma Koyunculuk Enstitüsü'nün sayfasına girin. Bakın bakalım bu seneki toklu koçlarını kaç paradan vermişler. Bakmasanız da buradan hemen söyleyeyim. İhale açılış bedeli 7000 TL idi. 7000 TL ile 22.500 liraya 22.500 liraya toklu merinos koçlar satıldı arkadaş. Koçlar satıldı. Bu ülkemiz için iyi bir şeydir. Çünkü kalite yapmamız lazım. Kendi ırklarımızı da geliştirmemiz lazım. Biz de Zwartbles şampiyon ırkla çalıştığımız için tabii biraz daha uygun veriyorduk ama gözümüzü açtı Bandırma Koyunculuk Enstitüsü bu fiyatlarla. Mecburen biz de biraz artış yapacağız. Çünkü bu maliyetlerle artık gerçekten olmuyor arkadaşlar. Yine satış konusunda arayıp sorabilirsiniz. Yalnız araştırın, karar verin, öyle arayın arkadaşlar. Sizden istirhamım bu olur. Boş boşuna zaman kaybetmeyelim. Çünkü doğumlar da başladı. Bazen telefona bakamıyorum. Mesajlara hiç bakamıyorum. Yani direkt arayın. Bir sefer iki sefer arayın. Ben dönebildiklerime zaten geriye de dönebiliyorum. Bunu da buradan söylemiş olayım. Bir de şurada el işareti var biliyorsunuz değil mi? Like denen bir şey var. Oraya da bir tıklayın ya. Beğeniyorsunuz veya beğenmiyorsunuz. Bir görelim. Bir de yorumlara bir maşallah yazın. Bakalım bizim arkadaşlarımız, abilerimiz, kardeşlerimiz nereden yazıyorlar. Bir de memleketlerinizle yazarsanız ben de sizleri nereden olduğunuzu bilmek isterim. 10 dakikayı buluyor aşağı yukarı. Uzun videolar yapmak istemiyorum sıkılmayasınız diye. Şimdilik Allah'a emanet olun. Bursa'dan selamlar, saygılar olsun. Hoşça kalın.